Balık yerine omega 3 hapı kullanabilir miyiz?
Ay severim ben senin güzelliğini. Sen çok çok güzelsin canımın içi. Allah sana çok uzun ömür versin. Ne kadar güzel ya maşallah. Kusursuz güzelsin canımın içi. Çok sevin sen. Aslında yatamaman lazım senin ya sevinçten. Baksana ya, alın, kaş, göz, burun, dişler her yerin çok güzel maşallah. Allah seni uzun ömürle, sağlık, sıhhatle nimetlendirsin. Cennette de seni bana mutlaka arkadaş etsin ki o güzel gözlerine, o güzel bakışlarına ben doya doya ram olayım, göreyim. Benim canımın içinin konuşmasını ben bir daha duyayım.
Balık yerine omega 3 hapı kullanabilir miyiz?
Güzel yüzüm tabi balık da sen omega 3 yağ bulmak çok zor. Yani miligram hesabıyla çıkar. Onun yerine hazır omega 3 balık yağı hapı aldın mı bir kilo balık yemiş kadar balık yağı, hatta daha da fazla yemiş kadar balık yağı almış olursun. Orada nerede omega çıkacak yani? Var da ama doymuş yağlar da var onun içinde. Yani onu şey hesap etmiyorlar. Her türlü balık yağı var onun içerisinde. Ona karşı yumurtada da var omega yağlar ama çok az. Çok çok az. Doymuş yağlar çok fazla. Onun için omega yağ hap olarak alınmasında fayda var. Yani günde bir tane en azından almak gerekir. Veyahut yemeklerin üstüne birer tane almak iyi olabilir.